Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ejder Sans. Bugün sizlerle beraber KenK1 inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Hemen 4'e tıklıyoruz. Çıkışı böyle arkadaşlar Kagune'nin. Kırk ayak gibi bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Hemen clean'e bakalım. Click böyle arkadaşlar. Gecikme. Böyle arkadaşlar click'i. Click'i böyle arkadaşlar. Şimdi E'sine bakalım. E'si. E'si yere vuruyor arkadaşlar. Şöyle. Güzel ya. E'si yere vuruyor. Şimdi R'sine bakalım arkadaşlar. R'si de alan vuruyor arkadaşlar. Çok güzel. Dönerek şöyle güzel bir alan vuruyor ve bu arkadaşlar fırlatıyor. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir 15 like gelirse çok güzel olur. 15 like gelirse ben 800 levelim. RC'yi 5 milyon yapıp KenK 2'yi şey yapacağız arkadaşlar. Çekerim. 15 like gelirse bu videoya. Evet, R'ye bakıyorduk. R'si böyle arkadaşlar. R'si böyle. Çok güzel arkadaşlar R'si. Şimdi bir kere daha R'sine bakalım. Efsane ya. Bir F'sine bakalım şimdi arkadaşlar. F'si tam gözükmedi ya. Göremedik tam. Şöyle. Ya birazcık daha şey yani. Ah evet. Bak. Şimdi oldu ya. Face de çok güzel arkadaşlar. İleri atılıp vuruyor. Bu bayağı bir alana vuruyor arkadaşlar. Çok güzel. Bir kere daha bakalım. Bam diye vuruyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar T'sine bakalım. T'si şöyle arkadaşlar. Çok güzel T'si de. Bu ara bu Kagune arkadaşlar neredeyse TH4 750 bin RC'de açılıyor. Benim yenim 20 milyon. Arkadaşlar istediğiniz Kagune'yi bana söyleyebilirsiniz. Ben oyunu bayağı bir oynarım, katılırım. Seviyemi de bayağı bir arttırırım, RC'mi de. Yani istediğiniz Kagune'yi yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Bir de bu araya bu videoya bir 15 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.